Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı geceler diliyorum. Öncelikle bol kazançlar olsun sizinle. Arkadaşlar Chiliz'e baktığımızda şu an ani bir hareketi söz konusu. Bununla ilgili bir seviyeleri söyleyelim dedim. İlk defa chiliz çok yavaş yavaş adım adım kararlı bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. 15 dakikalıkta da baktığımızda arka arkaya atarak ilerliyor. Daha önce mesela çıkış yaptığı sırada tek 15 dakikalıkta bu çıkışı gerçekleştirmişti. Bu sefer yavaş yavaş ve adım adım gidiyor. Bu kararlılığın bir göstergesi, alımla desteklendiğinin bir göstergesi. Ancak seviyeleri bir söyleyeyim arkadaşlar. 0.5533 seviyesi çok önemli. Bu seviyeden dönmez ise, bu seviyenin üstüne belki iğne atabilir ama bu seviyeden dönmez ise 0.60-80'e kadar yolu var görünüyor. Bunun üzerinde gövde mumu atması durumunda devamını getirir. İnşallah elinde olanlar kar eder. Şöyle Chiliz'e baktığımız zaman Chiliz'in şu an 0.53 dolardan işlem gördüğünü görüyoruz. Fiyat değişikliğinin %20 civarında arttığını görüyoruz. Ve baktığımızda işlem hacminin de %34 oranında arttığını görüyoruz. Her şey artışta, her şey olumlu görünüyor. Chiliz umarım buradan bir pump yapar ve herkes için bol kazanç getirir. Umarım iyi olur. Burada 55.33 önemli bir seviye. Bundan sonraki attığı mumu, hani bunu buralarda kesebilirse, bundan sonra attığı mumu da yeşil atabilirse, 55.33'ün üzerinde tutunabilirse yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. 55.33'e dikkat etmek gerekiyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Chiliz için bir video hazırlayayım dedim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.